Karışık Kutu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bugün bir futbol yayını olacak. Öncelikle BEŞİKTAŞLI kardeşlerimi tebrik ediyorum. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyunla, çok güzel bir skorla Galatasaray'ı mağlup ettiler ve hakettiler yani, hakettiler. Hiç öyle hakem hatasına falan girmeyeceğim. Elbette hakemin bazı hataları oldu ama oyunun gidişatını etkileyecek öyle bir hata yoktu yani. Oyunun gidişatını etkileyecek öyle bir hata yoktu. Kimse kusura bakmasın. Bizim takım bugün, yani Galatasaray bugün yarak gibi oynadı. Galatasaraylıyım. Ölümüne Galatasaraylıyım. Ama doğruya doğru demek lazım. Bugün Galatasaray yarak gibi oynadı. Sahada bugün Galatasaray yoktu ya. Yoktu. Bugün en son konuşulacak şey hakem hatasıdır. Bugün konuşulacak şey Nelson'un hatalarıdır. Bugün konuşulacak şey Torreira'nın hatalarıdır. Bugün konuşulacak şey Muslera'nın hatalarıdır. Bugün konuşulacak şey Icardi'nin hatalarıdır. Bugün konuşulacak şey futbolcuların hatasıdır. Kimse kusura bakmasın. Hakem hataların arkasına sığınıp işte hakem yüzünden kaybettik demek kolay. İşte iki tane golümüz verilmedi, oyunun gidişatı etkilendi demek kolay. Bak kardeş, verilmeyen gollerin tekrarlarına bak. Icardi zaten 20 metre ötede. Ya sen nasıl yani, seni çok seviyoruz Icardi ama o nasıl bir oyun yani, o nerede beklemek, nasıl bir duruş yani o. Hani kıl payı offside'e yakalanırsın anlarız da 20 metre ötede sen nasıl yakalanıyorsun offside? Hadi Icardi orada bekliyor. O Icardi'ye paşta atan tam göremedim de oyunun gidişatından, kamera açısından. Sen görmüyor musun Icardi'nin offside'de olduğunu? Niye Icardi'ye atıyorsun? Atman gereken zaman atmazsın, atmaman gereken zaman atarsın. Yani şimdi hangi birine değineyim? Beşiktaş çok güzel oynadı. Ama Beşiktaş'ın bugün karşısında bir önceki senenin şampiyonu Galatasaray yoktu. Bir önceki senenin küme düşmüş takımı Pendik vardı sanki. Yani yemin ediyorum oraya Pendik'i koy, Pendik bu kadar gol yemezdi. Ne yapıyorsunuz? Bu mu geçen seneki takım? Bu mu geçen sene şampiyon olan takım? Biraz kendimizi toplamamız lazım. Biz bu sene, bu yeni sezonda bu futbolla bırakın şampiyon olmayı, ligi dördüncü bitirirsek dua edelim ya. Ligi dördüncü bitirirsek dua edelim. Nelson 21. saniyede hata yapar. İkinci golde hata yapar. Üçüncü golde hata yapar. Okan Buruk, sen bu adamın bu kadar hata yaptığını görüyorsun. Niye almıyorsun? Niye müdahale etmiyorsun? Hazırlık maçında değilsin kardeşim. Bu maçın telafisi yok. Süper kupa maçı bu. Köln geçen sene geldiği zamanki performansı yok. Bir sürü yerde hata yaptı. Hele hele 3. goldeki hatası muazzam bir hataydı ya. Öyle bir hata yok yani. Rashica'yı resmen boşa çıkartıyor. Toreira, senin oyunun bu mu? Hayır değil. Bizim bildiğimiz, alışık olduğumuz Torreira'nın oyunu bu değil. Şimdi basın açıklaması yapar Okan Buruk. Oyuncularımız hazır değildi. Oyuncularımız sezona daha yeni hazırlanıyor.
Hazır olmayan oyuncularımız var. Zart var, zurt var. Ebenin amı var. Ebenin amı var yani. Lan senin kadronun %99'u geçen seneyle aynı. Ne değişiklik var? Bir değişiklik olan Michy Batshuayi'yi aldın ikinci yarıda. Adam hatasız oynadı. Gol bulur bulamaz ama hatasız oynadı. Ben Michy Batshuayi'ye suç bulamam. Çünkü takıma alışık değil. Ama diğer 10 kişi Muslera, Toreira'yı Toreira, Nelson'ı tanımıyor mu? Nelson, Barış Alper Yılmaz'ı tanımıyor mu? Barış Alper Yılmaz, Kerem Demirbay'ı tanımıyor mu? Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu'nu tanımıyor mu? Kerem Aktürkoğlu Icardi'yi, Icardi Zaha'yı tanımıyor mu? Yani bugün sizin o hazır olmayan haliniz o Beşiktaş'a 5 atması gerekiyordu. Ama tam tersi oldu. 5 yediniz. Böyle olunca kusura bakmayın. Ben derim ki bu takım bugün yarak gibi oynadı. Bu takım şampiyon mampiyon olamaz. Bu oyunla bu takım şampiyon olamaz. Bir an önce hataların düzeltilmesi gerekiyor. Icardi de dahi olsa bu sene yapamayacaksa siktir olsun gitsin. Ya sezonun son maçında Fenerbahçe maçında da ben kızdım. Yani Anadolu kulüplerine karşı şov yapmanız önemli değil. Büyük maçlarda, kritik maçlarda ama götü bayıyorsanız yok. Hiçbir önemi kalmıyor. Geçtiğimiz sezonda amına koyayım o statta yani bir puan alsak ya, bir puan alsak. Hücuma çıkma. Icardi de dahil kaleyi kapat. Kapat kaleyi ya. Topu geçirme, 0-0 bitsin. Şampiyonluğunu kutla. Ama sen hata yapıyorsun, ondan sonra karambolden gol yiyorsun. Adamların eline eğlence veriyorsun. İşte sağınızda size şampiyonluğu yaşatmadık. Ondan sonra gittin Konya'da şampiyonluğu aldın. Neye yaradı? Neye yaradı yani? Sen bütün sezon boyunca Anadolu takımlarına karşı şov yapsan ne olur? 4-5 tane atsan ne olur? En kritik maçta Fenerbahçe kendi evinde Fenerbahçe ile oynadığı maçta sen orada bir puan alsan şampiyon olacağın maçtasın, o bir puanı alamıyorsan yazıklar olsun. Neyse dedik hadi şampiyon olduk. Yine de şampiyon olduk. O oldu bu oldu. Bir kazaydı oldu. Bu sene sezonun ilk resmi maçı. Nelson o kadar hata yapıyor. Köln o kadar hata yapıyor. Senin yedek kulübende oyuncun mu yok? Değiştir. Hadi 21. saniyede bir hataydı oldu. İkinci goldeki hata, üçüncü goldeki hata. Köln'ü niye oyundan almadın mesela? Adam bugün doğru düzgün performans sergilemedi. Belki gününde değil. Nelson bugün belki gününde değil. Değiştir. Yedek kulübende oyuncu dolu. Değiştir. Icardi'yi niye 90 dakika oynatıyorsun? Adam belli ki yoruldu. İkinci yarıda Michy Batshuayi'yi aldın. Icardi'yi çıkart. Tek forvet Michy Batshuayi yap. Yani arkadaşlar böyleydi. Ne diyeyim yani daha bu takıma ben ne söyleyeyim? Her zaman sonuna kadar Galatasaraylıyım, o ayrı. Ama hatalı olduğu noktada da söylemek bir taraftar olarak benim görevim. Bu takım bu oyunla devam ederse bırakın şampiyonluğu, bırakın ikinciliği, dördüncü olarak bitirin, öpün başınıza koyun. Neyse arkadaşlar.
Bu video bu kadardı. Daha fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Bu sene böyle futbol yorum videoları gelecek. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de yorumunuzu belirtebilirsiniz maç hakkında. Edep erkanı bozmadan tabii ki. Beşiktaş'ı ve BEŞİKTAŞLI kardeşlerimi tekrardan tebrik ediyorum. Bileklerin hakkıyla kazandılar. Bu mutluluk onların hakkı. İnşallah bir taşkınlık yaşanmaz diyorum. Sözlerime son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.